Olmuyor böyle.
Bu T-rex ne kadar?
Taş. B.
Bir para. Tamam.
S.
Toprak, çok mu ucuza veriyorsun oyuncaklarını? Bak bu adam uyanık çıktı. Hepsini alıyor.
O zaman
Bir para bir para alıyor Toprak.
bu, bu, bu kaç para?
B.
Bir para.
O da mı bir para?
Ah, bunu da çek. Heh.
Toprak bütün oyuncaklarını aldı ama ya.
Tamam, bunu da koyalım oraya.
Ben de alabilir miyim?
Aha.
Ee, ben hangisini alsam acaba buradan?
Hmm.
Bana tavsiye edebileceğiniz bir oyuncak var mı burada?
Sence hangisi güzel? Hangisini alalım?
Uh, taş. Taş.
Bunu mu alalım?
Hangisi?
No, taş. Taş.
Dişi olan mı? Dişi olan.
Bu.
Taş.
Bu.
No, taş.
Bu.
No, taş.
Bu mu?
Aha, anne.
Benim oğlum bunu sever mi sence? Beğenir mi oğlum bu dinozoru? Alayım o zaman. Ne kadardı bu?
B.
Bir lira mıydı?
Aha.
Tamam o zaman bunu biz alalım. Paketler misiniz bana, bize bunu?
Aha.
Tamam. Nereye koyalım bunu?
Aşağı.
Ha, şuraya koyuyoruz. Aldıklarımız burada mı?
Aha, B.
Tamam. Pili var mı onun?
Ha.
Aa, çalışmıyor mu yoksa?
Pili yok mu onun?
Aha.
Pilsiz mi?
Pilsiz mi satıyorsun?
Aha.
Tamam.
Başlık.
Hmm, pili ayrı alacağız o zaman.
B.
Zaten bir liraya bulmuşuz, kaçırmayalım.
Bu. Bu.
O ne kadar?
B.
O da mı bir?
Aha.
O zaman onu da alalım biz.
Hı hı.
Hı hı, evet, onu da o zaman aldık. Nereye koyuyoruz?
Onu da aldık. Onu da oraya koyalım. Bana mı koyayım?
Aşağıda.
Tamam. Bunları paketlemeyecek misin? Tamam.
Hmm, ben bir tane daha oyuncak seçsem mi acaba ya?
Bunu da oraya bakalım.
Bakayım, bakayım, bakayım. Çok güzel oyuncaklarınız var.
Ama parayı çektin sen, geri dükkana koyuyorsun. Bizim oldu artık onlar o.
Baba. Bu.
Onu mu alalım?
Hı.
O ne kadar?
B.
O da bir lira.
Özelliklerini onun ötüyor mu? Ne yapıyor?
A.
Aa, ses çıkartıyor. Çok güzel. Oğlum onu çok beğenir mutlaka. Biz onu alalım.
Isırıyor mu?
No.
Değil.
No, o, o otobur değil mi anneciğim?
Tamam.
Aş.
Ay şu kurt çok korkunç.
Ağaç mı yiyor?
No, no.
Bu kurt, bu kurt, ay bakayım.
No, bu no.
Bunu satmıyor musun? Ha, korkunç değil, cici, evet. Bu ne kadar?
B.
Bir, bunu da alalım mı?
Alalım alalım.
Hadi bunu da alalım o zaman. Teşekkür ederim. Yeter mi acaba bu kadar oyuncak almak?
No.
Daha alalım mı? <laughs>
B.
Bu.
Tamam.
Bunu da aldık.
Onu da aldık. Em, hangisini? Ay şu kırmızı kanatlı da çok güzelmiş.
No no aga.
Aslanı mı alalım? Oo.
Tamam, ben poşet getireyim de aldıklarımızı poşete koy. Tamam mı?
Aha bir.
Ya sen ne güzel satıcısın. Kafana göre bunu al deyip parasını çekiyorsun.
No no. De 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 de.
Cik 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 yok ki burada.
No bu de de de.
Ha, peki.
Ha ha.
Ah poşet de geldi.
Aldıklarımızı poşete koy da hangilerini almıştık? Bunları aldık. Başka?
Aha.
Bunları aldık. Hı hı. Başka?
Ee, ben bir şey daha almıştım sanki. Heh, benim aldığım da şurada. Şunu da verir misiniz beyefendi? Ay amma çok şey almışız ya.
Evet. Tamam, ben bunları...
Başka? Aslanı da aldık. Aslanın da parasını çektim beyefendi. Onu da ver lütfen. Heh.
Başka bir şey aldık mı?
A.
Şu mavi ejderha da çok güzelmiş. Benim oğlum onu çok beğenir.
O kaç para? O ne kadar? Ama önce parayı çekmeyecek misin? Tamam. Tamam.
Yeter herhalde bu kadar. Değil mi oyuncakçı bey? Gidebiliriz artık biz. Bitti mi alışverişimiz? Gidebilir miyiz?
A. Sa.
Tamam, ben bunları götüreyim. Bay bay.
Em, ay, <laughs> oyuncakçı bey aldı oyuncakları gidiyor.
A B.
Hı? Abi mi? Yardım mı?
Ay bir de yardım ediyor ya. Oyuncakçıya bakın siz ya. Ben şuradan bir oyuncak daha seçeyim istiyorum. Acaba hangisini seçsem? Çok güzel oyuncaklar var. Bu neymiş? Çok değişik bir şey bu. Bunun sesi çıkıyor mu oyuncakçı? Gösterir misin bana?
A.
Çıkmıyor mu? Çıkıyormuş.
Aa, o ne kadar?
B.
Bir, onu da alalım mı?
Alalım.
Hadi onu da alalım.
Tamam.
Poşetimize.
Poşetimiz doldu.
O zaman yeni poşet lazım bize galiba.
Al oraya koyabilirsin. Oradan alırız sonra. Koy oraya. Heh.
Peki şuradakiler de satılık mı? Şurada çok güzel bir harika kanat var.
Top. Oyuncakçı Bey. Oyuncakçı Bey, bu uçağı alabilir miyiz?
Bunu da alabilir miyiz? Bu harika kanatlardan jet, hem de dönüşen jet. Bu ne kadar?
B.
Bu da bir. Aa, bunu kaçırmayalım. Hemen alalım biz. Hadi. Bunu da... Vermiyor musun bunu? Bunu satmayacak mısın bize?
Ama bu çok güzel. Ben bunu çok beğenmiştim. Oyuncakçı. Bunu da istiyorum. Hadi. Ay teşekkür ederim. Tamam artık yeter. bir lira bir lira ama birikti çok oldu bence.
Çok para harcadık.
Bu.
Bunlar senin kalsın artık. Biz gidelim, başka bir gün satarsın onları da.